Touch me, love when you put your hands on me. Touch me, love when you put your hands on me.
Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi pahalı marka bir saat taktım ve inanamayacaksınız ama şu yanımdaki araba bu saatle aynı fiyat. Bu nasıl oldu diye soracak olanlar için hemen cevabını vereceğim ama önce bir arabayı görelim.
Give you a good time. Give you a good. Give you a good time. Give you a good.
Bu aracı 100.000 TL'ye aldık. Nasıl böyle bir şey mümkün oldu dediğinizi duyar gibiyim. Hemen cevabını veriyorum. Cevabımız plakada gizli. Şöyle göstereyim. Evet, yabancıdan yabancıya bir araba. Gördüğünüz gibi plaka Alman arkadaşlar. Peki biz bu arabaya nasıl ulaşabildik? Dayım sayesinde, benim dayım arkadaşlar Alman vatandaşı. Yani böyle yabancıdan yabancıya arabaları alabiliyor. Bana bir tane Range Rover lazım dedi. Biz de dedik ki dayı neden olmasın. Kendisinin yabancı plakalı araç kullanabilme özelliği olduğu için de tabii ki de fiyatlar çok uygun oluyor. Dayım bu aracı geçtiğimiz ay tam 5900 euroya satın aldı arkadaşlar. Şu an dayım mı arıyor? Bir dakika. Yok, Zengin Eren arıyor. Efendim Eren.
Efendim Fakir Ali.
Buyur bebeğim. Videodayım.
Ha, videoda mısın?
Evet, videodayım.
Yıkamada mısın hala?
Hala yıkamadayım.
Daha sürecekse işiniz geleyim.
Gel. Yani yaklaşık bir saat kadar buradayız.
Ha iyi, süper, tamam ben geliyorum.
Tamam, öpüyorum.
Haydi öpüyorum.
Gördünüz mü? Zengin kapayışı yaptı. Aracı 5900 euroya Almanya'dan aldık arkadaşlar. Dayım bindi, buraya kadar getirdi. Tabi bu araçların handikapı Türk vatandaşların kullanamaması arkadaşlar. Yani eğer dayınız da olsa, babanız da olsa o aracı yabancı vatandaşı biri aldıysa sadece o kişi kullanabilir. Yani Türk vatandaşı olarak gelip yabancı plakalı araçları kullanamazsınız. Maalesef bunun bir yasal açıklığı da yok. Yoksa herkes tabii ki de bu arabaları Türkiye'ye getirirdi ve kullanırdı yani. Hani Almanya'daki eşinden rica ederdi, dostundan rica ederdi. Fakat böyle bir durum yok. Bizim ülkemizde ne kadar derseniz arkadaşlar, yaklaşık 2008 model bir Range Rover Vogue yarım milyon civarında, biraz daha fazla olabilir. İşte yarım milyon, 600 bin o civarlarda gidip gelen bir araba. Gerçekten 2008 olmasına rağmen, eski bir Range Rover olmasına rağmen araç çok güzel arkadaşlar. Bu aracın detayına hep beraber gireceğiz. Anahtarıyla başlamak istiyorum. Öncelikle size aracın anahtarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet tatsız bir anahtarlık. Bir Doblo'nun anahtarı bile bundan güzel duruyor. Şimdi açık konuşmak lazım. Çok yakışıklı bir araba değil mi? Yani elimizi bir vicdanımıza koymamız lazım. Benim görünüm olarak en çok beğendiğim SUV Range Rover'dır arkadaşlar. Bakın 2008'i bile ne kadar yakışıklı duruyor. Yani buna bir facelift falan atmadık. Otobiyografi görünümüne çevirmedik. Ya stok 2008 Vogue işte yani. 2008 arkadaşlar. Bundan tam 13 sene öncesine ait bir araba. Ama şu an günümüzde sıfır diye satılan arabalardan daha çok özelliğe sahip. Bunun özelliklerine de geleceğim ama önce arabanın size bir dışını anlatmak istiyorum. Range Rover'ın örümcek far dizaynı var arkadaşlar. Böyle örümcek gözü gibi yapılmış. Merceklerimiz var, uzunlarımız falan halojen, onlar led değil ama kısalar mercek far. Sislerimiz de aynı şekilde halojen. Bunları sonradan tabii ki de LED'e çevirebilirsiniz. Önde krom bir ızgaramız, üzerinde Land Rover yazımız ve onun üzerinde de Land Rover'ın en çok tutulan arabası olan ayrık Range Rover yazımız. Bazıları Range Rover'ı bir araba markası zannediyor arkadaşlar. İşte BMW gibi. Yani sen BMW aldın, ben de Range aldım tarzı bir şey oluyor. Ama böyle değil arkadaşlar. Bu aracın orijinal markası Land Rover. Range Rover onun sadece araçlarından biri. 2008 model bir araba olmasına rağmen önde bir park sensörü görüyoruz. Tabii ki de katlanır bir aynamız yok arkadaşlar. 2008 model bir araç. Yani insaflı olmak lazım. Gördüğünüz gibi herhangi bir katlanır aynamız yok. Aracımızın üzerinde 20 inç jantları var. Gördüğünüz gibi bu arabayı büyük durmuyor tabii ki de. 21 inç hatta 22 inçe kadar kurtaracak bir dizaynı var. Stop tasarımımız da yine fara benziyor arkadaşlar. Zaten burada halojen ampulünü arkadan görebiliyorsunuz. Emirhan bugün dinleniyor arkadaşlar. Müstakbel eşiyle beraber dolap bakmaya gittiler. O yüzden video çekimini ben devraldım. Müstakbel eşiyle Emirhan'a da buradan uzun ve mutlu bir hayat diliyorum. İnşallah bu videoyu gördüklerinde yüzlerinde bir tebessüm oluşmuştur. Şimdi arkadaşlar aracımızda bir geri görüş kamerası var. Geri görüş kameramız alışılanın dışında şöyle tavanda yer alıyor. Şöyle göstereyim. 2008 senesinde bugünün premium araçlarında kullanılmayan ama bu araçta kullanılan neler var hepsini size göstereceğim. Arabanın dışından bu kadar diyelim. Asıl numara gerçekten içinde. Biraz içini göstermek istiyorum size. Direkt elektrikli hafızalı koltuk bizi yakalıyor arkadaşlar. 3 tane hafızamız var. Aynı şekilde koltuğun bütün kademeleri elektrikli. Alçaklığı, yüksekliği, ileri gitmesi, geri gitmesi, bel desteği, bunların hepsi tamamen elektrikli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynayabiliyor. Bunun dışında 4 camımız otomatik. Ya kardeşim 2021 hangi arabanın 4 camı otomatik değil demeyin arkadaşlar. Çoğu videomda değindiğim gibi tabii ki de olmayanlar var. Çocuk kilidimiz var aynı şekilde. Aracın bir içine geçmek istiyorum. Şimdi aracın gerçekten pek çok numarası var. Eksik olan kısımları da var ama bunu aracın yaşına veriyorum ben. Şimdi araçta baktığımız zaman otomatik bir far yok arkadaşlar. Bu araç bir Range Rover, yani premium sınıf bir araç ama otomatik farı bunda göremiyoruz. Aracı otomatik far koymayıp gidip direksiyon ısıtma koymuşlar. Gerçekten buna anlam veremedim. Burada direksiyon ısıtmamızı görüyorsunuz. Hatta durun sizler için bir aracı çalıştırayım. Direksiyon ısıtmaya bastık ve full şekilde çalıştı. Ama garip bir şekilde direksiyon ısıtıcıları sadece direksiyon simidinde var. Yani direksiyonun ortasında yok. Bu araç özelinde bir şey söylemek istiyorum. Kornamız burada değil arkadaşlar. Buraya ne kadar basarsanız basın korna çalmaz. Kornamız şuradaki krom detaylar. Yani çok değişik bir korna dizaynı var. Ama korna bu şekilde çalışıyor yani. Tabii ki de kambersiz düğün olur mu? Kambersiz düğün tabii ki de olmaz.
Под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином.
И в жизни видит лишь раз его доводилось всем тем.
Şimdi benim arabama çarpacak diye ufak bir kalp krizi geçirdim ama çarpmadı çok şükür. Eren sen de gel. Eren de burada arkadaşlar. Gel Eren gel. Mahmut Hoca görmüş, Kemal Sunal gibi davranmana gerek yok. Hoş geldin.
Evet. Öncelikle bir hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Emirhan sen de hoş geldin. Benim video çekmemi bekliyordunuz. Sabahtan beri kimseyi bulamıyoruz. Video çekmeye geliyorum.
13 Pro Max almış herhalde arkadaşım.
Hele bir 13 Pro Max'ini çıkart.
Bir çıkar hele şunu.
Hele bir 13 Pro Max'ini çıkart.
Allah 13 değil o. Tamam al sadakası olarak 11 Pro Max. <laughs>
Sende ne var? 12 Pro Max. Ne 13 şimdi?
Çıkarsana bir görsün ya, görmeyenler var.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Yok 13'üm yok. Çakmağım var.
Bir 13 Pro Max'i ilk defa dünya gözüyle görmek isteyenler için.
Hiçbir farkı yok. Al. Adamın cebinde 12 Pro Max var. Kap yok, kullan.
Oğlum bunun hiçbir şey yok lan. Hani arkasında Apple logosu yok beyler.
Hayır hayır hayır.
Ben mi göremiyorum? <laughs> Bu arada arkadaşlar aracımız V8 motora sahip ama ne hikmetse 200'ün ötesinde gören bir araba değil. Gaza sonuna kadar yaslandığınızda biraz kullanma fırsatım oldu. Gerçekten arabanın resmen kafası kalkıyor. Bunları da sizle beraber deneyimleyeceğiz. Şimdi arabanın içine döneyim. Tam 5900 euro.
5900 euro mu?
Yemin ederim tam 5900 euro.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Harbi V8 mi?
V8.
Yemin.
Bak.
Abi koskoca Range Rover alıyorsun. Yani bizim ülkede şunu hurdaya çıkarsan daha pahalı ya.
Bak bak. Bak. 15 litre bir yakıt sarfiyatı var. Gerçekten sağlam yakıyor.
15 litre mi?
15 litre yakıyor kilometrede.
Oğlum baksana Harman Kardon'lu bilmem ne koskoca Range Rover 5000.
Gel gel Harman Kardon'u gör. Sadece bizde şu Harman Kardon'u 15.000 lira istiyorlar arkadaşlar. Kaldı ki arabaya taktırmak falan bunların hepsi ayrı ayrı para. V8 motorun sesini mikrofondan ne kadar aldınız bilmiyorum. Ama ben kokusunu aldım arkadaşlar. Burnumu alev alev yaktı. Ben her şeyin kokusunu alabiliyorum. Şu an senin cebinde deri bir cüzdan var, doğru mu? Ya.
Siktir nasıl ya?
Biliyoruz arkadaşlar. Amortisörlü kaput deseniz var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi V8 motor. Bak burada V8'de yazmışlar, belki inanmayanınız olur diye. Harıl harıl bir ses var. Emirhan sana zahmet bir gazı kökler misin? Bir mikrofona duysunlar yani. Bak mikrofonla motorun yanında bekleyeceğim.
Mazotu dayı mı koyuyor biz mi?
Yok, mazot bizden. Gerçekten yani insanı rahatsız eden bir motor sesi var ya. Hani böyle hır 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 geliyor böyle arabanın içine. Tamam hop gitti, yarım depo gitti. Ama bu kadar büyük bir motorun tabii ki de size kötü avantajı çok fazla sesli. Bunun içinde iyi bir yalıtımı var. Tabii yıllar yalıtımı biraz yıpratmış ama yalıtım konusunda Range Rover iyi bir marka. Şöyle şunu da indirelim.
Direksiyon neden bu kadar sıcak? Ellerin gibi.
Sana daha iyi dokunabilmek için.
Direksiyon ısıtması da var.
Direksiyon ısıtma var. Hız sabitleme var ama benim beğenmediğim özellikleri var. Mesela anahtara bastığın zaman otomatik olarak camları kapatır ya çoğu marka. Anahtara bastığın zaman otomatik camları toplama özelliği yok.
Allah Allah. Katlanır ayna var mı?
Çok katlanır ayna da yok. Yok işte oğlum.
Allah Allah.
Değil mi? Direksiyon ısıtmayı koyacağına şunları koy yani.
<laughs> Burada Türkiye piyasasında ortalama bu yarım milyon.
Yarım milyon üzeri.
Yani demek ki önceden şöyle bir şey vardı.
Yarım milyon civarı.
5 çarpı 10 derdik ama herhalde o fark çarpı 100'e çıkmış. Orada 5000 birim olan şey bizde 500 bin birim olmuş.
Aynen öyle. Ya tam olarak öyle ya. Ben bunu böyle düşünmemiştim. Bakın farklı bir bakış açısı. Hemen videoyu nasıl renklendirdi. Tabii arkadaşlar koltuklarımız deri yani. Hani deri koltuk olmazsa olmazımız. Aracımızda pek çok donanım var. Bunlardan biri torpidomuz düğmeyle açılıyor şu şekilde ve amortisörlü bir torpidoya sahip. Bu aracın beğenmediğim özelliği benim nezdimde gerçekten çok eski bir multimedyaya sahip olması. Multimedya adamı tatmin etmiyor. 4x4 bir araba. 2008'de acaba nasıldı ya? Tabii ki analog bir ekranımız var. Şuradan ekranın ışıklarını da açayım. Range Rover göstergelerinde yeşil ışık kullanıyor arkadaşlar. Bence hiç güzel olmuyor yani. Ben turuncu ışığı daha çok seviyorum. BMW'lerde ve Linea'larda olan. Yani ikisinin ortak özelliği çok fazla olduğu için. Yani BMW, Linea turuncu ışıkları kullanır. Range Rover'da bunlar yeşil. Aracımız tam 230 bin kilometrede arkadaşlar. Yani her an elimize 50 bin lira alabiliriz. Ama şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Aracımızda tabii ki de koltuk ısıtma var. Bak koltuk ısıtma 2008 model bir araç için lükstür. Buradan koltuk ısıtmamızı açabiliyoruz ve koltuğumuz şu andan itibaren ısınmaya başladı. Aracımız 4x4 bir araç olduğu için şehir içi modumuz var, orman modumuz var, kar yağmur modumuz var. Bu çöl modu mu bunu anlayamadım tam. Bir de böyle eğimli araziler için modlarımız var. Bunları tabii kurcalayarak öğreniyoruz. Arabanın yüksekliğini, alçaklığını buradan kumanda edebiliyoruz. Tabii bunun için önce motoru çalıştırmamız lazım. Bakın ne diyor? Start engine to raise vehicle. Yani diyor ki bre cahil, arabayı kaldırmak istiyorsan şu anahtarı bir çevir. Tabi kontağı çevirerek arabanın yüksekliğini ve alçaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da gösteririz size. Bardaklığımız var. Bunun çok bir numarası yok. İşte iki taraftan kapanıyor. Belki numarası o olabilir. Burada ufak bir gözümüz var. İşte çakmaklık ve küllük olarak kullanılıyor genelde. İşte burada sigaranızın külünü atıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Kol dayamasının altına geçtiğimiz zaman da yine burada bir çakmaklığımız var. Ama iki kademeli bir kol dayamalığı. Yani şöyle yaptığınız zaman da daha çok gözleri olan işte anahtarınızı, işte atıyorum sigara sağlığa zararlıdır. Sağlığa zararlı olan sigara paketinizi, anahtar falan bir şeyler koyabilirsiniz. İki bölmeli bir torpidomuz var arkadaşlar. Alt bölmesini açtığımız zaman amortisörlü bir torpidomuz var. Burada işte minimum eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ama bu arabanın asıl numarası üst kısımda. Üstteki torpidoyu açtığınız zaman şuradaki kapak kalkıyor ve içinde arkadaşlar, hani bu tabii ki dağ bayır arabası olduğu için Range Rover'ın kendine özel bir tane feneri var arkadaşlar. Büyük ihtimalle pili falan bitmiştir. Durun bir çalıştırmayı deneyeyim. Tabii pili falan bitmiş arkadaşlar. 2008 senesinden beri hiç şarj edilmemiş. Ama bu sonradan yapılmış bir şey değil. Land Rover'ın orijinal arabalarından koyduğu bir şey. Tabii araziye de bununla gidebilirsin demenin, bu bir arazi aracı demenin, 4x4 demenin en klas yollarından biri buraya bir arazi feneri koymak arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru da kaldırıyorsunuz. Kendi gözüne oturuyor. Aynı zamanda burada bir CD'liğimiz var arkadaşlar. Burada işte tabii belki multimedyamız eski, CD ile çalışıyor ama ben sana istediğin kadar CD veriyorum diyorlar. Şöyle göstereyim, çok tasarım bir şey bunlar da. İşte bir dünyada CD'si var. Şöyle göstermiş olayım onu da. Yani bu CD'leri de kullanabiliyorsunuz. Tabi bunlar bu araç özelinde duran şeyler. Sıfırında olan şeyler arkadaşlar. Büyük ihtimalle sizin aldığınız bir 2008 Range Rover'da bunlar olmayabilir. Çoktan kaybolmuş, çoktan kırılmış olabilir. Ama bu bugüne kadar iyi korunmuş, tek elden çıkmış bir arabaydı biz aldığımızda da. Bu özelliğinden de bahsetmiş olalım. İki kısımdan açılan bir bagaj olduğu için eşya yüklemek çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Hani bir yerden kaldırıp atmanız gerekmiyor. Direkt buraya yollayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunlar çok sağlam malzemeler. Yani malzeme fiyatından da kaçmamışlar. Genel hatlarıyla 2008 model bir Range Rover'ı sizler için tanıttık. Gayet ulaşılabilir bir araba. Tabii ki de fiyatı bizim için can yaksa da dünya genelinde ulaşılabilir bir araba. Özellikle bu modeli için konuşuyorum. Bence güzel bir araba. Eski arabalardan genellikle çok uzak duruyor insanlar. İşte masraf çıkartmasın, servise gitmeyeyim, bunları düşünüyorlar. Range Rover'da hele bu çok daha riskli oluyor biliyorsunuz. Bazı yapılan istatistiklere göre bu arabaların %70'i arıza veriyor diye. Bu bence tamamıyla kullanımla alakalıdır. Evet, kötü bir şanı şöhreti olan bir araba ama bizim daha önce hiç canımızı yakmadı. Nispeten yeni Range Rover'larla uğraştığımız için. Peki siz bu Range Rover'ı bu paralara alır mıydınız? Türkiye parasından bahsediyorum. Yani 500 bin liraya 2008 model bir Range Rover sahibi olur muydunuz? Yoksa daha yeni arabalara mı yönelirdiniz? Bunları bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videonun sonuna geldik. Neden ayaklarımı sallıyorum bilmiyorum ama videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan çıkan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.